Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Erdoğan'ı yok edin çağrısı geldi. Yunan yazar Dimitri Rossopoulos P K K kanalından Erdoğan'dan derhal kurtulun çağrısı yaptı. Türkiye'nin sınır ötesi operasyonlarına karşı yıllardır terör örgütü P K K propagandası yapan Yunan yazar ve siyasi aktivist Dimitri Rossopoulos ikinci tur seçimleri hakkında Erdoğan'dan kurtulmak için sandığa gidin, yoksa Erdoğan'ın kazandığı takdirde Türkiye büyük bir savaşa girecek. Yunanistan müttefikleriyle Türkiye'yi haritadan silmek durumunda kalacak ifadelerine yer vererek adeta dünya gündemine bomba gibi düşecek ifadeleri kullandı. Değerli izleyenler, on dört Mayıs seçimlerinin Batı dünyasındaki yankıları devam ediyor. Yedili koalisyona açık desteğini ilan eden ancak ikinci tur için ümidi kırılan terör örgütü P K K, yayın organları üzerinden Türkiye ve Erdoğan düşmanı isimlerin ağzından sandığa gidin çağrılarını sürdürüyor. Eşitlik, insanlık, özgürlük söylemleri adı altında yıllardır terör örgütü P K K propagandası yapan Yunan yazar ve siyasi aktivist Dimitri Rossopoulos, Erdoğan'dan kurtulmak için Avrupa'da oy verme hakkı olan herkesi sandığa davet etti. Erdoğan ve Türkiye haddi hakkında haddi aşan Rossopoulos şu ifadeleri kullandı. Gazeteciler, akademisyenler, işçi sendikaları ve birçok insan Türk devletinin baskıları ve tutuklamasıyla karşı karşıyalar. Bu insanlık karşıtı zihniyeti kesinlikle kabul etmiyoruz. Buna ek olarak Ankara'da yönetimde olan o adam ne Osmanlı ve emperyalist faşizan bir zihniyetle yeni bir sistem yaratmaya ve Kuzey Afrika'ya kadar rahatsızlık verdikleri ortadadır. Avrupa'da oy verme hakkı olan herkesin Erdoğan ve Ankara'daki yeni Osmanlı zihniyetinden kurtulmak için sandıklara gidip oyunu kullanma sorumluluğu vardır dedi.